Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi yüzerken nelere dikkat etmeliyim adlı bir video çekelim içeriğinde. Serbest yüzmeden konuşacağım. Herkesin lazım olduğu teknik branş diyelim serbest için. Arkadaşlar serbest yüzerken ilk başta ayakların vurması gerekiyor. Vücut pozisyonu düzgün olacak. Streamline dediğimiz hareket gergin vücut pozisyonu. Ardından bununla beraber kol çekme tekniği devreye giriyor ve yan nefes. Streamline dediğimiz arkadaşlar pozisyonda vücut pozisyonu gergin şekilde duracak. Gergin. Ve bununla beraber ayak vuracaksın. Şimdi burada ben en temelinden göstereceğim. Kısa bir video olacak. Hemen hızlı hızlı nelere dikkat etmenin gerektiğini söylüyorum. Ayak vuruşun şöyle olmamalı gibi. Arkadaşlar yani suya lap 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 ayak vurmayacaksın. Ne yapacaksın? Daha tempolu ayak vuruşu yapman gerekiyor. Bu arada gördün kelebeğimi de. Ardından yani dediğimiz vücut duruşu, streamline dediğimiz hareket var ya, vücut duruşu, gerginlik. En temeli budur arkadaşlar. Serbest yüzmenin en temeli. Buna çok dikkat edeceksin. Belini kalçanı aşağı doğru salmayacaksın. Vücudun hep belli bir gerginlikte duracak ve ayaklarını kalçadan vuracaksın. Şu gerginliği istiyorum. Yani bunu yaparken zaten ok gibi olmaya bakacaksın. Ok gibi olacaksın arkadaşlar. Ve yan nefes pozisyonunu da anlatacağım birazdan. Kollarını her zaman omuz önüne atacaksın. Omuz önü ne gibi? Gibi. Yani kollarını şuraya atan arkadaşlar var. Bak kafa alnına. Buraya. Kolunu en uzağa atmaya çalış her zaman en uzağa. Ve ileride bir uzanma yapman gerekiyor. Suyun içinde hafiften bir uzanma yaparsan daha az yorulmuş olursun. Ve smooth yüzme dediğimiz olay olur. O yüzden dedik ayak vuruşu, streamline pozisyon ve kollarını öne atmayı öğren. Ayaklarını kalçadan vuracaksın. Vücutta bir ayakta bir dalga, bacakta bir dalga olacak. Dizlerini çok kırmayacaksın şunun gibi. Ne dedim? Bu yok. Daha gergin.
Hocam ayağı nasıl vuracağım böyle diyorsanız arkadaşlar, yani yürürken dizine verdiğin bir es payı vardır. Öyle bir es payı verirsen zaten ayağın kendi şeklini alacaktır. Arkadaşlar yan nefes çok önemli. Zaten 3 tane şeyden oluşuyor. Serbest stil, yan nefes, ayak vuruşu, yan nefes ve serbest kol dediğimiz. Zaten bunu yapan adam yüzüyor her türlü. O yüzden yan nefes alırken her zaman yanağa yatır. Kafayı böyle çıkarma. Ne gibi? Yani yüzerken biraz kendine hakim olman lazım. Yani vücudunun üst gövdesi beraber hareket edecek. Yanak vuruşunu koyacaksın ve yardıracaksın. Ne gibi? Yan nefes aldığın sırada hiçbir zaman ön tarafa bakış yapmıyorsun. Her zaman aldıktan sonra çektiğin gibi düşün. Aldın, yana, hop aşağı. Nefes anlık bir şey olduğu için hemen al ve kafanı aşağı sok. Vücudunun toparlama evresinde hızlı yaparsan aşağı batmazsın. Ayaklarını hızlı vur. Yan nefesi de çok önemli. Ve başka ne diyebilirim size serbestte? Bak arkadaşlar, ayak vuruşu, gergin vücut pozisyonu, kulaçlar, yan nefes. Ama en temeli bence tabii ki de ayak vuruşu ve streamline pozisyonu. Zaten bunu yapan arkadaş her zaman vücut pozisyonu koruduğu için yani kollarını asla bile yüzüyor zaten bir şekilde. Kurban nasıl acaba ya? İzlemem gerekiyor. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.